Gerçek mürşit Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Nefsi safiye. Ceviz burada boşalmış olur. Artık o zaman içinde yalnız Allahu Teala'nın varlığını görür. Çok açık ifade ediyorum ki kendisinde kainatında kabuktan ibaret olduğunu görür. Kendisi de aslında böyledir. Kainat da böyledir. İşte gerçek manada kelime-i tevhidi söyleyebilen de bunlardır. Şimdi ikinci temsile geçiyoruz. Hak Celle Ala Hazretleri ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Allah hiç kimsenin göğsünde iki kalp yaratmamıştır. Ahzab dört. Ki birini muhabbeti Mevla'ya, diğerinde muhabbeti masivaya hasretsin. Bir kalpte iki sevgi yaşamaz. Bu ayet-i kerimede çok geçmişti. Fakat hiç izah etmemiştik. Edilmişse bile de derunu manasına geçirmemişti. Kimin kalbinde yalnız Allahu Teala var, o hak iledir. Kimin kalbinde masiva var, o halk iledir. Şimdi kelime-i tevhidi cevizin üzerindeki tekrar temsil getiriyoruz. Bir insan la ilahe illallah der fakat yeşil kabuk kalbin üzerinde yedi perde var diyor. Ama ağzıyla kalıyor, boğazından inmiyor. Nefsi levamede la ilahe illallah diyor ama içeride nefis ben ben diyor. Sert kabuğu delememiş. Bu mevzuya çok dikkat edinelim. Nefsi mülhimede la ilahe illallah diyor. Burada da cevizin kabuğundan yani kalbi deliyor ama içinde haktan gayrı çok muhabbet var. Çok muhabbet olduğu için de çok uğraşıp ahlaki zeminleri temizlemesi lazım geliyor. Nefsi mütmainne de la ilahe illallah diyor. Orada kelime-i tevhid biraz daha rahat iniyor. Orada öyle bir iniş yapıyor ki şirkten şüpheden artık kalp kurtuluyor. Gerçek iman sahibi olmakla vukuiyetini kesbediyor. Nefsi raziye de öyle bir hale gelir ki o artık Hazreti Allah'tan razı olmuştur. Beni o yarattı diyor. Beni o yaşatıyor. Beni o yediriyor. Beni o içiriyor. Her haline razıdır. Acı da gelse tatlı da gelse onun her hükmüne razıdır. Niçin? Çünkü artık iman kökleşmeye başladı. Kelime-i tevhid tohumu artık kalbe düştü. Yavaş yavaş çimleniyor ve çim bütün vücudu yayılıyor. Her azasında iman salınıyor ve artık onu yaratanı biliyor. Şirkten şüpheden kurtuluyor. Yaratandan memnun olduğu için de her şeyine razı oluyor. Bu hal uzun zaman devam eder. Sonra ibadet ve taatlarının samimi bir şekilde yaptığından ötürü Allahu Teala ondan hoşlanır. Ve fakat nefsi safiyeye gelince de artık burada hiçbir şey kalmamıştır. Kavuk kalmamış, haşerat kalmamış, cevizin üzerindeki zarrı kalmamış, lübü de kalmamış ve boşalmış.
O la ilahe illallah dediği zaman Hazreti Allah hem görür hem de içinde ondan başka bir mevcut olmadığını da görür. Kelime-i tevhidi gerçek manada söyleyen ancak bunlardır. Bu sırrı ilahi size açılmış oldu. Yani kelime-i tevhidin sırrı açıldı. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben size iki kalp vermedim ki kimde yalnız benim muhabbetim varsa o benimledir, ben onunlayım. Masiva olan kalpte Mevla bulunmaz. İki sevgi bir kalbe girmiyor. Ondan gayrısı da yok. O kişi yaratanı görür ve bilir. Kendisinde de kainatın da bir cesetten ibaret olduğunu bilir. Zira Hazreti Allah ruhtur. Ama o cesedi de o yarattı. Senin neyin kaldı hiç? Bütün kainat cesetten ibarettir. Hak Celle Hazretleri buyurur ki biz ona sizden daha yakınız fakat siz göremezsiniz. Vakıa seksen beş. Nitekim bu ayeti kerimede Allahu Teala her şeyden her şeye daha yakın olduğunu, her zerrede ulviye sırlarının mevcut olduğunu beyan ediyor. Zerreyi de o halk etti, seni de o halk etti. Kainatı da o halk etti. Ondan başka bir mevcudat da yok zaten. Zira vücut o, mevcut o. Mevcudatın vücut nurunun zerrelerinin zuhuru mahalli olduğunu, ondan başka ne vücut ne de mevcut olmadığını iman-ı kamil sahibi olan marifetullah ehlinden başkası da bilmez. Bu ancak onlara mahsustur. Herkes bu aynaya baksın, kendini görsün. Hakikat ehli midir? İman-ı kamil sahibi midir? Değil midir? Eğer tüm bu hakikatlere vakıf ise hakikat ehlidir. Değilse kendisinin ne olduğunu öğrensin. Zira tasavvuf ehline mahsustur. Mürşid-i Kamil Hazreti Allah ve Resulüne davet eder. Çünkü o mürşid-i hakiki olan Hazreti Allah'a ve Resulüne iman etmiştir. Kendisinin de hiçbir olduğunu bilir ve görür. Yine o mürşid-i hakikatin Hazreti Allah olduğunu da bilir. Ama yalnız o bilir. Fakat ben de mürşidim diyenlere gelince onlar şeytan tarafından tayin edilenlerdir. Hazreti Allah ve Resulüne alet ederek halkı kendilerine bağlamaya çalışırlar. Bunun içindir ki hakiki mürşit ile sahte mürşit ve imanı buradan anlamış olursunuz.